Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte e, arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar ama ben bu Brawl Stars'ı eskiden oynuyordum bayağı. Eski hesabım iki üç yıl önce mi ne yirmi bin kupa filandı. Belki o zamanlar oynasaydım bir şu an Hyra'yla yarışıyorduk. Şaka şaka. Şaka şaka. Ada Pro Yusuf'ta yirmi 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 bin yirmi iki kupası falan vardı o hesabın. Ama maalesef yeni bir şey oldu ve o cihazdan çıktım için bir de T R T formatı attık filan filan. O yüzden hesaba giremiyoruz şimdi. Sıfır, ve şimdi sıfırdan boktan bir hesapla devam ki pompa ki. Gene şu to Gene şu ödül yolundan karakterler çıkıyor. Bu çok güzel olmuş. Brawl Stars'a dönmemin sebebi bu olabilir. Şaka şaka. Canım sıkıldı, ben de Brawl Stars yükleyeyim dedim. Brawl Stars oynayacağım dedim. Ve Brawl Stars oynuyorum şu anda. Parmağım da kesildi ama. Daha demin değil ha, dün. Dün kesildi. Ne şimdi kesildiğini falan zannedenler varsa. Yok arkadaşlar, şimdi değil.
Hava sıcak ama suluğum soğuk.
Hayır.
Ne haber arkadaşlar, iyi misiniz? Ben çok iyiyim çünkü bugün tekrardan Fikri Kereviz izleyeceğiz arkadaşlar.
Tamam, şeyi düzelttim, şimdi devam.
Hayat temalı, böyle aile temalı, böyle her şeyi kapattılar.
Neredesin lan?
Ve Fikri'nin yaptığı yine tespit animasyonu izleyeceğiz arkadaşlar ve bunlara tepki vereceğiz.
Ana fena vuruyor lan.
Bunları izlerken çok eğleniyorum.
Abi ben mal mıyım?
Ben sizin bu kadar Fikri Kereviz fanı olduğunuzu bilmiyordum.
Niye adamı ben direkt bodozama daldım ki?
Yani durmadan Fikri Kereviz izliyordum. Geçenki videoda bir milyona yaklaşmış arkadaşlar.
Bekleyin şimdi ben onun ağzına sıçacağım.
Yani helal olsun. Bu videoda on bin like geçerse Fikri Reis'i izlemeye devam ederiz.
Selde şey var diye. Oh.
O zaman hazırsan ben izliyorum, ben beğeniyorum.
La adama bak, adam bir takım yok etti lan. Oğlum seni gebertirim ha.
Başlıyor.
Lan lan tre.
Annemin nefret ettiği şeyler.
Tragu.
Sürekli dışarı çıkmam. Hiç dışarı çıkmamam. Sürekli yemek yemem. Hiç yemek yememem.
Bu diye benim.
Sürekli uyumam. Hiç uyumamam. Tartışırken ona cevap Tartışırken ona cevap vermemem.
Tutarlılık yok yani arada hiçbir tutarlılık yok.
Oo, nar gibi kızardı.
Mantıklı.
Gene öldüm ama.
Adam Ailemi her şeye sinirlenen narsist babam, sürekli duygu sömürüsü yaparak haklı çıkmaya çalışan drama kraliçesi annem, istediği şey olmayınca kendini yerden yere vurarak deliren ağlak kardeşim, ailesi yüzünden sinir hastası olmuş ben.
Oradaki alev adamı mangal şey olarak kullanmış. Harika bir aile. O küçük kardeş zaten en fenaları.
Biz dört kişilik çok mutlu bir aileyiz.
Tiplere bak. Çok mutlu görünüyorlardı
Çok mutlu lan.
Anne çorba çok güzel olmuş, eline sağlık.
arkadaşlar gerçekten.
Ben yapmadım ki ablam yaptı.
Lan gene öldük. La oğlum.
Ablası olanlar anlamıştır. Benim ablam yok.
Ay Tırnaklarını neden yaptırdın?
Anam delireceğim ha.
Güzel olmuş.
Nasıl ki?
Shelly zaten bok gibi karakter yani.
Şimdi hemen oraya bir maymun karakteri koymuş.
Şey, Shelly ile oynayanların hepsi
Sana ne?
Lan bunu ben de yapıyorum ya.
zaten pusu, pusucu velet ama.
Bu efsane bir şey.
Düşeceksin sonra annem bana kızacak.
Bunu, bunu herkes bir kere yapmıştır arkadaşlar.
İnmeyeceğim. İyi misin lan?
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Oğlum yeter lütfen.
Yer yere yapışıyor.
Hmm.
Baba yavaş yanacaksın.
Adam speedrun yapıyor. Çay içme speedrun'ı.
Bana da koy. Öf, aramasana ya. Ver lan şu telefonu artık.
Ne yapıyor lan telefona?
Ya abi ya. Sus.
Ne yapmış? Cevapsız aramalar babam on dokuz tane. Küçük kardeş ne yapıyor lan?
Niye kavga ediyorsunuz siz ha? Sen niye kuzenine vuruyorsun? Gel benimle gel.
Orada hiç hoş şeyler olmuyor şu anda.
<laughs> Pro'yu mu?
Küçük kardeşin içinden geçti orada.
Oğlum hala orada duruyorsun.
Pro'yu kim lan ben varken?
Hadi geç kalıyoruz.
Hay senin de
Tamam anne ya.
Dur çamaşırları toplayayım.
Edgar'mış. Nesin lan sen, Edgar mı?
Dur bir ocağı kontrol edeceğim. Dur şu pencereleri kapatayım.
Ulan Edgar'ın da...
<laughs> Evden iki saat çıkamadı.
Anne geç kaldık diyorsun, sen bekletiyorsun.
Hayırdır oğlum?
Hadi.
Oğlum Edgar Edgar bizi işlemez lan.
Beklesem ne olur biraz? Zaten annesin ki. Git sen git. Yazıklar olsun.
Çünkü bilmiyorum.
Yuh artık yani.
Anne ben pırasa yemeğini sevmiyorum ki ya.
Sen bunu çok seviyorsun ama.
Ananı avradını, adam kafama bomba attı.
Güzelim. Bir dene.
Sevmiyorum, sevmiyorum.
Bu da yeni çıktı. Sen yemek yemiyorsun.
Bok vurursun, bok bok.
Ne oldu?
Bok vurursun.
Benimkiler yemek mi yapacaksın?
Bok vurursun.
Ya bebekken her şeyi yiyoruz
Ananı vurdu.
Çocuklar, size pasta getirdim.
ama büyüyünce seçiyoruz.
Ama aç karnına tatlı yenmez.
Bok vurursun.
Hadi yemek yiyip gelin.
Ne, ne çıkacak? Bu ne oğlum?
Evet baba.
Ez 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 diyecektim.
Bir bakar mısın lütfen?
Ne, orada iki birbirleri yedik.
Öleceğim.
Okuyalım birlikte. Özür dilerim.
Evet, özür dilemeyi öğretiyoruz burada babaya.
İşte mi? İlk defa duyuyorum. Baba okuma yazmam var, okursun. Okuyamıyorum.
Kör taklidi yapıyor. <laughs> Babaların özür dilememesi.
Dur Şükrü'yü aç.
Ya hayırdır oğlum?
Sen niye bilgisayardasın?
Hüseyin sen de git lan.
Öğretmenlerimiz ödev vermiyor muydu? Şaka yapıyorsun.
Abi bir gidin lan.
Bu meyveleri niye yemediniz? Bir daha da eve meyve falan almayın.
bir versus dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz attık burada ya.
Şuna bak şuna. Aldığınız zıvır zıvırlara dokunmamışsınız bile.
dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz.
Yemeyecekseniz almayın.
Babaların her şeyi yapması.
Şihali gel buraya Şihali.
Ha, benim arkadaşlar var ya. Ha, Ahmetler ya, onlarla dışarı çıkacağım da.
La şu sele dalın.
Ha ha. Para verir misin?
Edgar mı?
Ha.
Oğlum bana ne lan Edgar sen?
Bakarız.
Baba. Ha ha. Abi bu kadar
<laughs>
Adama bak,
özgüven olmaz.
Orada baba bir bug'a girmiş
haritayı
Her
arkadaşlar.
turlayarak bütün arkadaşlarını getirdi ya.
sabah anneannemle görüntülü Sana kurban olurum ben yavrum.
Anneanneler kraldır kraliçedir
Al lan.
Yaradana kurban oy şu kaşa bak, göze bak.
arkadaşlar. Anneanneler için.
Bak al işte, dediğin doğru çıktı.
S.
Benim şu hayatta bilmediğim bir şey yok. Öyle öyle.
S bitti. Ver lan şuradan bir karakter.
Ha bilmiyordur kesin.
<sighs> Öyle olsun.
Orada kaybetti.
Güzel olmuş ya.
Efsanevi de karakter, efsanevi gelse ne, mis gibi karakter çıkar ha.
En yakın
yüzde beş yüz ihtimalle eminim.
Hayır, hayır, hayır. Ya, ya istemiyorum ben.
Amına koyayım, eskiden Nita ile başlatırdı. Şimdi Bo'yla başlatıyor oyun.
Gözüne
Savaş taş topu.
Çok seviyorum, çok seviyorum.
Yok yok.
Bir elmas yapmacı oynayalım.
Teyzeciğim zahmet etmişsiniz ya. Çok sağ olun.
Ne zahmet oğlum. Sen de benim oğlum sayılırsın. Ne güzel be.
Allah Allah.
Yemekten sonra yersin olur mu? Bir daha ev halkına kolunu koyma olur mu? Eşek sıpası. Biraz da sen onlara git.
Anne hadi ya, üşüyorum.
Anne üşer.
Arkadaşlar bekleyin ya.
Dur bir bekle.
Bir şeyle uğraşıyorum.
Anne üşüyorum.
Şuna bak yine etraf su oldu. Yok yok. Benim çilem biter mi hiç?
Lan.
Anne.
Öf tamam.
Hayır ya. Of.
<laughs>
Ağlama.
Anne orada banyo yaptırmıyorsun değil mi? Mutfağa diye banyoyu siliyor.
Dayak Peki ya Drogba formalı mutlu çocuklar?
Oo, içinden geçer o senin. O senin içinden geçer.
Anne pudingi yapmayı bitirdiysen tencerenin dibini sıyırabilir miyim?
A
Ay oğlum ben tencereyi yıkadım.
Gelin lan.
Gerçekten bu çok üzücü bir şey.
Gelin oğlum, ben Nita'yım.
Bunu yapmamalıydı.
Dünyanın en iyi oyuncusu değilim. Niye diye sorma.
Tamam.
Hop hop hop.
Evet, babalar yemek yerken kokuyorlar arkadaşlar burada.
Ayıcık döv şunu.
Aa.
Lan ay ayıcığı bırak lan, ayıyı bırak.
Suyu getiriyor.
Ayıyı bırak.
Vay, elinin izi falan çıkmış çocukta.
Pardon müsaadeniz telefonunuzu kullanabilir miyim?
Ne yapıyor ya? Bu nasıl bir anne ya?
Abi lütfen telefonu yere aldım.
Yeter artık.
Ne olur lütfen.
Bence de ön yargılı davrandı. Tek o zannetti.
Yarışmamızın son bölümü olan çocuğunu ne kadar tanıyorsun? Eğer tüm soruları doğru cevap verirseniz bizden tam yüz bin T L kazanacaksınız.
Allah, baba mı yarışacak? Baba yarışıyor kesin.
Ben yarışmadan çekilmek
Evet, baba yarışıyor büyük. Bak adam, adam çok kararlı ya. Hemen geri çekiliyor yani, uğraşmıyor.
Öyle bir baban olduğu için çok şanslısın delikanlı. Melek gibi adam.
Aynen amca. Ben bir de onu evde gördüm.
Babanın bir gülüşü var.
Tam bir şeytan.
Evet, babası annenin gücü.
Ee, hadi ya başla.
Duvar gibi koyu. Sanki kendi
Abi çok yapıyormuş ya, nostalji olmuş şu an.
Köpük köpük
Başla bakayım.
Yani tam da
Arkadaşlar siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Parmağım kesildi çünkü. Şaka lan şaka şaka, ben öyle tiplerden değilim. İsteyen yapsın istemeyen yapmasın ya. Sizin keyfinize bağlı. Keyfiniz içerisi nasıl istiyorsa.
Ben de tabii annenin şey kalkışı.
Ez aldım ez ez ez. Abi neyim lan ben?
Nasıl olsun ben sana?
Evet, anne
Ya bırak bırak.
ya.
Ez elmas benim ez ez.
Adama benze biraz adama. Tipe bak tipe.
Kanalımda
Ay şimdi çok
Aman bekleyin lan, siyasi aksiyon yok ettim biraz.
Spider-Man niye burada geziyor ya?
Aa bak beni takip ediyor.
Amma da güzel olmuş ha.
Şunlara vur şunlara.
La oğlum gelsene Mehmet.
Tamam aldım seni bir dakika. Kaynak yine başladı diye bekletmeye.
Ve bu da son.
Benim çubuk aldın mı?
Yok almadım.
Ulan
Abi.
Abi bu var mı acaba?
Lan videodan niye çıktı? Hom. Tekrar ya niye tekrar çıkmadı ya?
Annemin ya.
Daha sonra kardeşim. Başla. Bakir Kertenkele videosu açacağım da. O zaman yeter mi? Ağrı. Bakir Kertenkele P U B G. Hemen Bakir Kertenkele'nin önüme çıkan ilk videosunu açtım. Allahümme salli. Bak pusucu göt. Pusucu göt. Ne oldu? Ayı dal ona, dal dal. Onun ağzına sıç. Onun ağzına sıç ayı. Ay onu geber.
Herkese merhaba arkadaşlar. P U B G'nin dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Neyse.
İki bölüm kanalda bir bölümü de üyelerin olmadığı bölüm. Bunları öyle hatırlıyorum. P U B G hala bilmeyen olsun, ama yine de kısa özetleyeyim.
Bir diye bağırıyor.
yüz kişi bir adaya kalan savaşmak, sona kalmak birinci. Birinci ödül yok. Birincinin cezası hayatta kalmak. Böyle arkadaşlar rastgele haritalar oynuyoruz. Bakalım ne gelecek. Ben P U B G fark etmiyor arkadaşlar. Ben bilgisayar oynuyorum. Yok ben
Hadi gelin lan. Hadi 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 hadi.
Aslında bu yarrak gibi yarrak gibi
Ben Mike Tyson'ım oğlum. Haydi haydi gelin gelin gelin.
hiçbir zaman birinci olamadı bu bilgisayar challenge. Bak şimdi
Ay hiç bilmiyordu sizin oraya saklandığınızı.
açıyoruz. Buna bak. Amına koyayım.
İki tane zümrüte falan sahipler.
Ne kadar güzel ya.
Elmasa.
Bunlar
Hu hu hu.
Bu figürleri nerede öğrendiniz?
Hepsini aldım.
Neyse dikkatini dağıtma.
Bunları da al. Gidin lan.
Oo.
Haydi.
Arkadaşlar lütfen. Hangi haritadayız ya?
S.
Bu haritalarda bile unutmuşum.
Bot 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 botlar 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 bok gibi oynuyorsunuz, bot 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 bot.
Ben şimdi ortalarda bir yere atlayayım. Arkadaşlar böyle ben karanlık yerleri sevmiyorum, nefes alamıyorum. O yüzden açık aydınlık bir alana atlayacağım. Şurası güzel gibi ya, ne dersiniz?
Bir daha yapıştırmaya çalışacağım.
Birinciliği oynuyorsak sakin yerlere atlayarak atlamalıyız. Şuradan atlayalım. Uçak birazdan uçar herhalde.
Şu
Yanımda da iki üç kişi atladı. Gerçekten bu sefer her türlü birinciliği oynayacağım. Yani bütün hünerlerimi sergileyeceğim adeta öyle söyleyeyim size. Bakın ben hemen görüyorum.
aman iyileşti ya.
Böyle kimse atladı mı bana olsun. Şöyle bir aşağıya bakayım. Hiç kimse yok.
Tamam ya, iyileşmiş iyileşmiş.
Burası göremiyorum. Erkekçe buraya atlasın ne yapacak böyle oldu. Üç ev var. Üç ev içinde umarım her şeyi bulabiliriz.
Aha.
Bana bir kar doksan sekiz bir de sekiz x dürbün ver. Beni izleyin. Ondan sonra sadece beni izleyin.
Başla.
Ay, zevkten biri daha atladı. Bu benim paraşütümdür. Ay niye öyle oldu ya?
Öf, birazcık da Mortis'le oynamak istiyorum ben ya.
Korku bastı bana birden. Ve keleş. Ya bunu istemiyorum. Bu silah am gibi açılıyor. Baksanız arkadaşlar nişangaha bakın. Bu mermi tutturamıyorsun ki.
Ah.
Bu nedir? Amına koyayım on iki.
Salak Nita.
Çelik yelek.
Ama rakip.
Tek mermide Allah'ınıza kavuşmayı istemiyorsanız mutlaka çelik yelek almanız lazım. Oyundaki en önemli şey çelik yelek ve kask. Bunu da alayım. Bu ne lan? Bu silahın ismi ne? Acı. Bu ne amına koyayım, deterjan markası gibi.
Lan.
Alev gizleyici. O siktir bazuka. Ya ya bu bize gelmez dayı, biz de silaha sıkamıyoruz.
Oo, Dynamike var ya.
Bazukayı alıp götümüzde mi kalsın bu?
Dur lan, bir sonraki Ender şeyde Dynamike seçeceğim.
Bu ne? S K S. Bak S K S çok güzel ha. S K S'ye de dört x'i takarım. A K M'ye üç x'i takarım. Şöyle. Ben şu ana kadar güzel oynamıyorsam şakaya vurmak istediğimden dolayıdır. Şimdi ver bunları.
Ya göt, bütün leşlerimi çalıyor.
Hastane gibi olduk oğlum. Bir sürü kit aldık.
Lan Dynamike neler neler yapıyor Dynamike.
Bismillah. Ölmek için güzel bir yöntem. Ya tamam la, bütün biz loot yapana kadar zaten haritanın yarısı öldü ki. Gidelim ya. Ben haritanın tam olarak neresindeyim? Bak ters tarafa gidiyorum. Şuraya gitmem lazım.
Hı, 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 hı.
Alanın dışına doğru koşuyorum.
Bende on elmas olsun ki bizim mal Edgar öldüğünde de bende hala kalsın.
Şuraya gitmemiz lazım. Arkamızda hiç güvenli değil. Her an arabayla biri bizi ezebilir. Çok açıktayız. O yüzden böyle büyük haritaları sevmiyorum ya.
Hi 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 hi.
Bu ne amına koyayım, Serengeti'deyiz sanki.
Uy! Benim ayı, benim ayım kazandı S.
Aslan da çıkabilir. Önüme bir iki üç tane enayi arabayla gelseydi tarasaydım. Ulan bire dört atsaydım, bire beş atsaydım üstlerine. Sinirliyim lan. Dayı korkusuzum lan, nerede bunlar? E böyle sıkıcı oyun mu olur? Şimdi kendi kendime birinci olacağım. elli yedi kişi kaldı. Hele bak.
Bu ne?
Ulan kim ateş edip yerimi de belli etmek istemiyorum ama çok sıkıldım ha.
Oo, düello arkadaşlar, düello atak.
Şuradan götüyen eleman gelseydi ya karşımıza. Çünkü kadar ücra bir yere atlamazdım.
Düello'da iki Edgar, üç de Mortis.
Ananın amı biri ateş ediyor, açık hedefim.
Biri de sonradan değiştireceğim ha.
Kim ki? Sen nedir bana taciz, arkamdan vuruyor bence. Bir tane tutturamadım enayi.
Tamam, ben bunu net alırım ha. Oğlum ben bunu paramparça ederim.
Görsem sikeceğim seni. Nereden ateş etti o ya?
Lütfen göster kendini lütfen.
Mortis'le El Primo'yu nasıl alacağım ama o sıkıntı.
Aha ananın avradını sikeyim. Hayır hayır ben bunu kestiremiyorum. Bu nerede ateş ediyor çıkaramıyorum. O hayalet amına kodumun çocuğu. Görünmezlik pelerini takmış sanki.
Hop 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 hop.
Pusmuş bir yere kamuflaj ateş ediyor.
Hop öldün kardeşim. Kardeşim kardeşim geliyorum.
Ben neredeyim biliyor musun?
Kanka intikamını alacağım kanka.
Kendi güvendiği çöküyorum.
Kanka kanka öldün kardeşim.
Şurada bir yere çömelen ya.
Kardeşim öldün kardeşim kardeşim.
En iyisi.
<laughs>
Aracı sikeceği içelim. Ay doktor dilim ağrıyor. Turşu yedim. Dur. Aha. Aha siktim onu. Bak burada biri var. Aa! Aa keleşek amına kodum çocuğu.
Oo.
Aa, öldü geber. Ya nasıl bir tane bile vuramam ya?
Uy. <laughs>
Aa öldürdüm lan! Amına kodumun çakalı ne misin orada? Kerim ha. Başka var mı? Başka sıradakini gönder. Ritim kaçıyor. Evet ritim kaçıyor abi. Elim ayağım boşaldı. Sabah yürek yemiş buraya gelmiş. Git babana yardım et. Dükkanda yarram ne arıyorsun? Oyun oynuyor. Oyun senin neyine?
Ha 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 ha.
Çakala bak. Orospu çocuğu. Ersin Bey hile diye rapor etmese bari. Hile.
Kolaydı.
Aha. Siktim seni. Sen şu an bana ateş ederek yerini belli ettin ki piç. Heh. Açık hedef arkadaşlar bakın izleyin.
Kolaydı.
Koşuyor lan atacağım piçi. Ama piç. Ya zikzak çizerek koşuyor. Bir dakika. Ananın avradını. Amına kodumun çakalı seni.
Tamam. La oğlum niye El Primo var ya?
Puh. Sanki karısını sikiyorlarmış gibi nasıl da hızlı koşuyor. Amına kafasına.
Tamam El Primo da kötüdür, evet El Primo iyi değil.
Arabaya binerse işimiz biter.
Kötü.
Ya ben bu kurşunu ya kaçıyorsun ya uçaktan yürü kafanı sikeyim ben seni.
El Primo bak.
Niye kaçıyorsun ya?
Eee...
Sen niye kaçıyorsun ya? Sen böyle mi birinci olacaksın? Bana söylesem
Rey Mysterio El Primo çok iyi.
o kimdir yine arkadan götümü bana ateş ediyor. Amına kodumun çakalı.
Bence Brawl Stars Brawl Stars El Primo ve Rey Mysterio'nun kostümünü getirsin.
Git uyudun alan geldi. Şurada bir araba var, buna binip suya atlayayım hayatta kalamayacağız. Savaş mavaş kullanmaya giremeyeceğim.
Vallahi çok yakışır.
Direkt alana, direkt alana. Bin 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 bin.
Bu arada arkadaşlar ismimde özel harf bulunduğu için
Açık hedef olmadı. Arabamızı tarayabilirler. Buldum ulan burada uçak da varmış ama ben bunu kullanamıyorum.
I D'mi vereceğim size. Oradan beni arkadaşlara ekleyebilirsiniz.
Gerçi bir altı tane araba.
Yani arkadaşlar ekleseniz de yani çok da iyi oynamıyorum zaten.
Güzel.
Yani büyük ihtimalle benle kupa kasacağınıza benle kupanızı düşürürsünüz. <laughs>
Daha geldi. Annenizi satayım. Böyle oynayacaksanız oynayın, yoksa oynamayın. Çık git babana yardım et. Hadi.
Yani arkadaşlar çok da iyi oynamıyorum.
Babanın berber dükkanına abisi.
İyi oynayan arkadaşlar varsa yani benle oynamalarını çok da tercih etmiyorum. Çünkü ben kötü oynuyorum.
Ağacına bilgisayar alan gerizekalı.
Sizin kupanız gider vallahi.
Eli fare tutan kendine gelmiyor.
Ama benim bana benim gitmez yani. Benim kupam düşük olduğu için her türlü ben kupa alıyorum.
Sana
Onuncu olsam bile eksi yemiyorum benim.
cidden birinci oluyorum ha.
<laughs>
Nazar değmesin de ama çok ses yaptık. Şimdi bütün gözler benim üzerimde. Ağaca çarparsam ölürüm. Ya zamanım kalmamıştı. Çabuk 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 şuranı
Kardeşim öldün. Ya ben birazcık da Mortis Edgar'la oynamak istiyorum.
Şuranı Şurada bir bir tane şu evde.
Yetti lan.
Ve camda.
Neyim lan ben?
Amına koydum yarım koşuyor.
Oğlum ben neyim lan?
Ben de tam ileri koşarken bu patlatalım.
Ben kralım ama. Şaka lan ben.
Bir tane de orada koşuyor. Babanı kemik.
Kralım.
Acıdım diye ateş etmiyorum. Amına kodumun çok koşuyor oradan kardeş ateşi.
Ben insanım amına.
Bir, iki, üç.
Başla.
Bir tane daha söylür dört. Üç tane yedi. Ulan üç tane C Q S mermisi yedi. Nasıl öyle ölmedi de sikilmedi. Göster kendini.
Bak gelen geçer.
Ananı
Hoppa. Hop. Oh be.
Üç öldürdüm.
Edgar.
Adeta bir seri katil dolaşıyordu P U B G ormanında. Biri de sağdan sıkıyor.
Edgar. Edgar'ı da çok geliştirmedim ki.
Biri ön tarafından sıkıyor. Şu an bütün map bana karşı. Biri gördüm. Yanıma bir tane sıkıştı. Ama amına ama götünü evladı. Sikerim ama ha.
Tamam, boğayı öldürdük, daha bitti.
Nedir ha? Nedir? Ya nedir ya? Sen ne öleceksin ki? Bırakmadı ki ben kaçayım. Ya alan daralmış, adam yirmi dakika geriden geliyor bu oyunu.
Anne.
Ebesinin alnından gelmiş. altı x dürbünü takmış, götverenin keyfi yerindeymiş arkadaşlar.
<laughs>
Şuradaki oradaki eleman benim değil mi?
Kardeşim bırak oyunu. Şaka şaka.
Yok ben değilim. Ben hangisiyim?
C E O of Brawl Stars.
O yolda koşan benim babanın gözünü kesiyor.
Bu arada takipçilerimle V S atmamı istiyorsanız
Bir babanı bakmış, bir tane
beni arkadaşlığa ekleyin ama. Ama benle aynı karakterleri alın ha.
İsmi neymiş?
beş karakterim var veya da altı.
Arkamda yapay flash geliyor. Tüy Allah belanı versin. Bir çakal arkamızdan sıkıyordu. Bir çakal sağımızdan sıkıyordu. Bir tanesi ön tarafta bana pusu kurmuştu. Nereye gideyim? Burada can ver. Canıma doyum verme. Ha burada bir havai fişek var, fırlatabiliyor muyum?
Aha da başladı.
Aha. Vallahi fırlattım.
Adamın da mortisi.
Sanki babanın maymun
Ya abi ben El Primo'yu seçmedim ki.
Omega seri goven gibi. Bakıyoruz. E, patlamıyor.
Hayır.
Bizim patlatacağımız havai fişek de bu kadar. Sınır kaldı. Dayı ulan ne güzel seni kullanıyor. Dayı yeni de çalışıyor.
Hayır.
Yolla dayı yolla.
Hayır.
Oo bu patladı.
Adama osursam ölüyor.
Ulan o da ne lan öyle?
Osursam ölüyormuş adam ya.
Resmen bir görsel şöyle. Like atın arkadaşlar.
Hop hop hop.
Bir tane daha sıkıyor. Bak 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 bak.
Kardeşim.
İşte ben de böyle patlatacağım milleti izle.
C E O of Brawl Stars.
İfşa atıyoruz. Bu nasıl harita lan? Toros dağlarına benziyor bu. Lan ulan ulan ben bu ortanca eve gireyim.
<laughs>
Pis yeteneği.
This is so lame.
Çünkü kes paraşütü dayı kes. Hızlı ol. Hemen üç silahı onları avlamaya çalış.
Shelly mi? Olamaz.
Ver şunu. Ver Uzi. Geldim. Geldim babadan kaçamazsın. Nerede lan bunlar?
Uy.
Heh. Patladı. Siktir lan oradan hile.
<laughs> Neyim lan ben?
Bizi nasıl öldürüyor? Eleman giriyor içeri. Ha, göte bak pompalı.
Tek atımlık pompalı biliyoruz. Adamın iki mermisi var. İki, ikisini de benim üstümde kullanıyor zaten. Bak. Ben geliyorum o sıra etrafında dolanıp rakibime korku salıyorum. Bak kafamı gösterdim orada öldürüyordum adamı. Starlamışız da olmadı. Hayda. Bir tanesi sağdaki eve girdi. Ver lan bu nedir? Ya Thanos verme lan.
sekiz bit.
Bir tane uzaylı bak. Uzaylıya bak. Öldürdüm. Hiç umurumda bile edilmez. Hatta o kadar ki kolay öldürdüm böyle arkaya o gıcık gülme efektini koyup onu öldürdüğüm anı koyabilirim editleyip. Öldürdüm. Gördün mü?
Başladık. Hareket et. Evet.
Bedava ertesi gün
Bu sefer biz de iyiyiz kanka.
eğlence.
sekiz bitle ben bunların ağzına sıçarım. Nerede onlar? Aa, sekiz bitin hasarı çok az ama bir milyon tane mermi sıktığı için
Bak hele bana bakıyorlar. Bak. Bak hele. Ateş edelim üstüne bak.
güçlü işte.
Tamam.
Aha ben buradayken daha fazla vururum kardeş. Hayır. Niye vuruyorsun lan ona? Niye?
Ben ona yok. Kesin gerek yok. Zıplar iki zıplar iki. Gel oturup sikimin üzerine ha. Orospu. Para geçin. Oğlum buna nasıl bir tane bile değmedi değdi. Ben sen çocuğu koşuyordu ama.
<gasps> Ya aga be, po koymuş, hadi siktir git amına.
Şu araba geldi mi lan o? Ay ananı avradım. iki, üç, dört, beş. Bunu da öldürdüm. Son anda. Hemen sol arabayı
Evet.
Silah da efsanedir. Ama yapma.
Arkadaşlar bu video çok uzun sürecek herhalde.
Bak kritik bana ateşin dikkatini dağıttı şarjı olur ama hiç mi F P S sınıfına girmedi? Beyin aldı.
Yani bu elden sonra çıkacağım ama.
Şu ormanlıklarda F P'i kaybetmemek.
Yani o kadar da uzun sürmeyecek. Son, son bir el bu. Bu elden sonra çıkacağım.
Yok lan bura bizden Amazon ormanı. Bandajım yok, ilk yardım kitim yok. Biri ateş ediyor, beni gördü.
Ya, ya burada...
Bana doğru geliyor. Gel lan, gel lan. Avradını siktim seni. Ne yapıyorsun lan? Göt kendine çok mu güveniyorsun? Orospunun oğlu. Gel. E gel.
Ay kanka hiç görmedim ben seni değil mi?
Benim niye arabada gelmiyor? Köpek niye arabayla ezmeye gelmiş diyor. Ananı avradını, ananı avradını. Kaç, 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 kaç. Oğlum bak bak, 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 fark eder mi lan?
At lan. At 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 at.
Fark ederse kahrolsun. Koydum.
Oo. Oğlum adama tükürsem ölecek.
Bu ne oğlum?
Heh.
Oğlum bu ne? Böyle atla mı
Ya bu da son at.
Ay amına koyayım.
Arasında kavga çıkmış da bizim iki kişi düşmanlığını dövüyor olayı. Benim arabamı kaçırdı.
Evet. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar, like atıp abone olun. Aman. Yani arkadaşlar istediğinizi yapın. İsteyen like atar, isteyen abone olur.
Beni görüyor bak. Ben, rakibini görüyor, önce beni görüyor amına koyayım.
Neyse ne. Son bir şunu açayım, bok çıkacak zaten.
Her yerde dikkat ediyorum.
Evet, hepinizi seviyorum ve bay bay.
Hep F P P modunda oynuyorum.